Yescoin Binance ile alakalı ve hesap makinesiyle alakalı her şeyi söyleyeceğim. Bu videoda bugün her şey var. Para çekmeyle alakalı hani neler olur yüz milyonda, on milyonda ne kadar kazanırız? Notcoin gibi fiyatlamayla hani fiyatlanırsa şayet neler olabilir? Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Önümüzde üç tane olay var. Nasıl böyle hızlı kasarız, neler yaparız? Elimden geldiğince kısa bir video çekeceğim. Ee, sonuna kadar izlerseniz nelerin döndüğünü anlayabilirsiniz. Onu söyleyeceğim öncelikle. Ee, son kez yescoin ile alakalı bir video çekiyorum. <laughs> Şimdi Binance'de hala listelenmedi olarak görebilirsiniz. Ee, başka bir setup'la da karşı karşıya gelebilirsiniz. Ee, hala listelenmedi. Hala hiçbir borsada listelenmedi. Önce bunu söyleyeyim. Ee, en son hesap makinesine bakacağız. bir iki dakika sonra hesap makinesine bakacağız. <laughs> Şimdi önümüzde şöyle bir olay var. Ee, Tam detayından bahsetmeden önce şundan bahsedeceğim. Şimdi ben nasıl hızlı kastım? Önce bunu söyleyeceğim. Ee, benim mesela şu yükseltme seviyelerimi göstermek istiyorum. on bir, on bir, on bir. E, YesPack'te şu anda dördüncü seviyede. Yani asıl olay e, bu değil. Asıl olay e, sizin beş, on ref kasmanız. Olay bu. Anladınız mı? Asıl olay bu arkadaşlığı kasmanız. Ya ben burada her şeyi doğru bir şekilde söylerim. Yani benim elimde e, Notcoin vardı. Mesela ben demiştim beş katı olacak. beş katı oldu. Hedefimi söylemiştim. E, piyasa değerini söylemiştim. Her şeyi tek tek söylemiştim. Ve e, Notcoin'de listelenme tarihi yaklaştı. Bir buçuk ay, bir ay sonra, iki ay sonra her an her an karşı karşıya gelebiliriz. Yani artık böyle mining'in duracağı süreye kadar hani her an böyle gelebiliriz. Yani onu söyleyeyim öncelikle. Ee, ve şuna değineceğim. Şuna değineceğim gerçekten de. Ee, şu anda e, en popüler olan e, diğer projelerden gerçekten de e, böyle kesin ve kesin gördüğüm yescoin var. Ne yalan söyleyeyim ya, Hamster var tamam filan, hepsi var tamam da şu anda e, kendi kendi böyle kendi yapabildiği, kendi artık böyle e, gerçekten de güzel dediğim, hani e, diğerlerine göre daha potansiyeli yüksek diyeyim yescoin olduğunu ve sadece yescoin, diğerlerini de söyleyebilirim, referans falan filan hepsini böyle şey yapabilirim ama benim şu anda tek gördüğüm şey yescoin olduğu için bunu söylüyorum. Şimdi gelelim hesap makinesine. Bak bunu kapatmak istiyorum. Bunu kapatacağım. Bu video kısa olsun. Şimdi elinizde en düşük diyelim ki on ref yaptınız, tamam mı? Ee, benim mesela aşağıdaki linkimden e, tıklarsanız, o linkten tıklarsanız YesCoin'e giriyorsunuz ve geldiğiniz gibi direktmen e, ödülle karşı karşıya geliyorsunuz ve ödülle giriyorsunuz. Ref de yaparsanız e, arkadaşlarınızı çağırırsanız daha fazla kazanırsınız. Şayet e, YesPack'i de üç yaptığınız zaman diğerlerinin hepsini on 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 yapsanız yeterli, tamam mı? Önce bunu söyledikten sonra Notcoin gibi listelenirse değil mi? Direktmen hesap makinesine geldik ve şunu söylemek istiyorum. Şimdi elinizde on milyon adet varsa bu ne olacak? Direktmen yüz bin adete iniyor abi, tamam mı? Aynı şeyde olduğu gibi. Değil mi? Aynı e, Notcoin'de olduğu gibi. Ve bunu çarptığımız zaman şu anki Notcoin'in fiyatıyla hesapladığımız zaman ne oluyor? iki yüz dolar oluyor. Yani senin şu anda on milyon kastıysan iki yüz dolar. Yani şu anki Notcoin'in fiyatıyla hesaplarsak bu şekilde oluyor. Mesela on milyona iki yüz dolar veriyor. Eğer yüz milyon yaparsan ne olacak? iki bin dolar verecek. Yani benim demek istediğim nasıl kasılır, ne olur o olayını anlattığıma göre bir arkadaşımız yazmış ki aptala anlatır gibi para çekmesini anlat. Onu da hemen kısacık anlatmak istiyorum. Ee, ne yapacaksınız? Bak, uygulamalı bir şekilde listelendiği zaman göstereceğim. Ama nasıl çekiliyor? Eğer ki şimdi biriktirdiniz, tamam mı? Yes coin'leri biriktirdiniz. İkinci olarak da e, ton cüzdanınızı orada aktif ettiniz. Ne, ne oluyor mesela şeyde el, e, neredeydi? Elmas işaretinde tıkladığınız zaman orada ton cüzdanına bağla diye gözüküyor. O cüzdanınızı bağladınız ikinci olarak. E, ne olacak? E, artık mining işlemi, yani e, coinler artık böyle e, durduğu zaman ne olacak? Bu cüzdana direktmen yes coinler aktarılacak. Değil mi? Aktarıldığı zaman e, bekletecek tabii sizi. Borsada listelendiği zaman da e, direktmen cüzdanınızı, cüzdanınızdaki yes'leri hangi borsada listelenirse listelensin oraya aktaracaksınız. Aktarma da şu şekilde, e, yatırma diye bir seçenek var. Yatırma seçeneğini seçtiğiniz zaman oradaki e, yes, oradaki adresinizi adresinizi e, Telegram'ın cüzdanınıza bağlıyorsunuz. Şu anda kafada şeyden söylüyorum, yani aklımdan söylüyorum. Notcoin'deki yaptığımız gibi söylüyorum ama ben uygulamalı bir şekilde anlatacağım. Şu anda bunlar için daha geç. O yüzden listelensin. Listelendiği zaman net bir şekilde anlatırım. Yani şu anda biriktirebildiğiniz kadar biriktirin demek istiyorum. Yani olay bu. YesCoin ile alakalı söylediğim her şeyi söyledim bu videoda. Yani artık son olsun. Çünkü herkesin merak ettiğim, herkes merak ediyor, merak ediyor. Çünkü bir kere söyledik. O yüzden bir kere söylemem gerekiyor. Artık net bir şekilde anlatmak için. O yüzden bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Canınız isterse de abone olabilirsiniz. Çünkü çok şeyden yararlanabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.